Gene bir vlogdan karşınızdayım. Bu sefer Hollanda'dayız ve girişi bu sefer arabayı kiralayarak yaptım. Arabamız ne, hemen onu göstereyim. Bir Volvo XC kiraladık. Otele geldim. Arabayı şöyle çok iğrenç fark ettim. Birazdan çıkacağım. Çok açım. Otelde şöyle konsept bir otel. İçini de birazdan gösteririm. Hadi gidelim bakalım ne olacak. Merhaba gençler. Yeni bir vlogda karşınızdayım. Vlog çekmeyi çok beceremiyorum ama artık olduğu kadar bir şeyler yapacağız. Bu sefer küçük bir odayı tanıtmakla başlayayım. Tabii ki de her zamanki gibi dağınık. Klasik bir dropçunun yatağı gibi. Burada değişik bir duşumuz var. Evet, bu duşmuş. Ben bunu Instagram'da bir yerde görmüştüm. Bu odayı görünce de, bu oteli görünce de aldım. Otel Amsterdam'da Fletcher Otel diye geçiyor. Yaklaşık havaalanına arabayla bir 12-13 dakikalık bir yol. Otelin lavabosu bu. Selam. Lavabo bu şekilde. Başka ne varmış? Bu açıdan gitmeyeyim. Duşu. Şöyle bir manzarası var. Camdan yansıyor ama. Şurası ana yol. Bu ana yol. Bu ana yol sağ. Bak şu siyah arabanın geldiği yere doğru dümdüz devam edince havaalanındasın. Şurada biraz bir masası var. Ekipmanlar falan fistan. Şurada bir kahve makinesi var. Kahve makinesini biraz öğrenmeye çalışıyorum elimdeki sistemi. Şöyle bir aksesuarı var. Bunun dışında şurada bir yatağı var. Şöyle bir arkasında bir şey varmış, anlamadım. Şurada bir televizyonu var. Hiç kullanmayacağım bir televizyon. Benim vloglarda her zaman o olmazsa olmaz kişi demek isterdim. Bugün tekim. Hollanda'ya kimsenin gelmeye vizesi yetmiyor. Burada da böyle bir dolabı varmış. Bunu biraz daha uzak çekimden alabiliyor muyuz? Max bu. Dolabın içinde bir tane vantilatör, havlu, bardak, tuvalet kağıdı, sanırım pike falan. Aşağıda da ne varmış ben de bilmiyorum. Böyle bir odası varmış. Buraya bir sebebi patlattık dolaptan aydan çıkmadığı için. Bir de lavabosunu göstereyim.
Şurada da bir lavabo varmış. Lavabo da böyle bir şey. Manzarası güzel. Genel olarak otelin konumunu da beğendim. Sakin, nezih, rahat bir yer. Tek sıkıntı cam açılmıyor. Havasız olabiliyor bazen. En üst katta sigara içme alanı var. Güzel, sosyalleşebilecek bir şey. En üstün bir altında bir restoran, bir altında bir bar var. Güzel bir otoparkı var. Bugün gene altında güzel bir kiralık arabamız var. Onu da göstereceğim. Aslında normalde kiralamayacaktım o aracı. Şöyle anahtarı varmış. Hatta anahtarını göstereyim. Bunu kiralamayacaktım. Volvo XC kiraladık. Sabah büyük ihtimal videoda görürsünüz. Ben BMW i3 kiralayacaktım. Ben sedan tarzını daha çok beğeniyorum. SUV tarzını da beğeniyorum ama BMW i3 çokmuş. Anlaşamadıkça art falan derken bir anda elimde Volvo XC ile gördüm kendimi. Araba biraz kullanması diğerlerine göre daha zor bence. Niye araba vloguna döndü bilmiyorum ama yüz takibi varmış. Bakalım yüzümüzü takip ediyor mu? Ediyor. Mikrofonumuz da kaliteli. Neden Hollanda'dayım? Biliyorsunuz ki Instagram kapandı. Instagram kapandığından beri de açıkçası kafam rahat. Danışmanların şu an reklamlarını durdurdum. Instagram'a göre bir yol haritası çizeceğiz. Yurt dışına açılmak istiyoruz genel olarak. Büyük ihtimal Türkiye'den çıkıp yurt dışına açılacağız. Yani birkaç video gördüm. Onlarla alakalı yorum yapayım. Vlog'dan bağımsız ama olsun gene de ben yorum yapayım. Dropshipping öldü diye söylemler var. Yani çok gene ironik olmaması gereken söylemler. Dropshipping ölmedi arkadaşlar. Biliyorsunuz ki zamanında AliExpress'le aynı olayı yaptılar. Şimdi Temu bu kadar rövanştayken Temu'ya da aynı şeyi yapacaklardı. Belliydi aslında bu. Benim danışmanlarımdan birkaç kişi soruyordu Temu bu kadar gelişiyor ne yapacağız falan diye. Ona söylediğim cevap hani bekle sadece gör. Gene Temu'ya da bir kısıtlama olsun diye vergileri %30'dan %60'a çıkarttılar. Şöyle bir çıkartış yani eskiden 150 Euro'nun üzerinde ürün gönderdiğiniz zaman bunun vergisini %60 veriyordunuz. Şimdi daha fazla 30 euro gönderdiğiniz zaman %60 veriyorsunuz ama şimdi anlamadığınız fark noktası şurası. Önceden 150 Euro'nun üzerinde bir sipariş aldığımız zaman biz ekstra bir vergi vermiyorduk ajanslar aracılığıyla. Gene aynı şekilde ekstra bir vergi olmayacağını düşünüyordum. Ama kendi ajansımla konuştuğumda Shipbear'la verginin 1,5 dolar artacağını, gümrükleme parasının 2 dolardan 3 dolardan 4,5 veya 3,5 dolara çıkacağını söyledi. Yani 1,5 dolarlık bir fark olacak. Yani 50 TL'lik bir fark dropshipping'i öldürür mü? Zannetmiyorum öldüreceğini. Bunun ziyadesinde başka kurallara tam olarak bakmadım nelerin değiştiğini ama bir şey olduğunu düşünmüyorum. Instagram erişime gelecek olursak da açıkçası Instagram erişiminin geldiği ikinci günde benim mağazam gene 11.000 lira gibi bir ciro yapmıştı. Daha geçen günde 7-8 bin lira gibi bir ciro yapmıştı. Aslına bakarsanız Instagram Etkileşimler olarak da beni öldürmemiş durumda. Yani Instagram'a ben uzun zamandır girmiyordum erişim yasağı geldiğinden beri. Girip bir story attım ve attığım story gene aynı erişimi alıyor. Attığım Reels aynı erişimi almış. Yani insanlar kullanmaya devam ediyorlar Instagram'ı. Ve bu noktada da kaçırdığımız bir yer var aslına bakarsanız. Instagram'ı kullanmaya devam eden insanlar genel olarak internet üzerinden alışveriş yapan insanlar. İnternet üzerinden alışveriş yapmayanlar zaten Instagram erişimi kapandı. Aslına bakarsanız çıktığınız reklamların potansiyeli artabilir bu dönemde. Çünkü sadece alıcı bir kitle olabilir Instagram'ın içinde. Bunu denemeniz gerekiyor. Ben bunu söyleyene kadar, bu videoyu yayınlayana kadar büyük bir ihtimalle ya erişim açılmış olur ya toptan gitmiş olur. Onu da duruma göre görmüş oluruz. Önemli değil bizim için. Instagram gitse de önemli değil. Sadece Facebook üzerinden de reklamlayabiliriz. Yurt dışına da reklamlayabiliriz. Yani drop aynı şekilde devam ediyor. Hatta Q4'e girmeden önce bazı insanların bu düşüncelerle drop'tan eleniyor olması bizim için daha iyi. Bu arada bu gümrük olaylarından etkilenmek istemiyorsanız da aşağıda Shipbear.co Susan Tsai'nin telefon numarası var. Gidip oraya adımı verirseniz, İsmail'den geliyorum derseniz size de ilk siparişinizden itibaren yardım ederler. Gümrükle alakalı herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Sadece 1,5 dolarlık bir fark olacak ve aynı ürünleri göndermeye devam ediyor olacaksınız. Buradaki anlamanız gereken nokta şu: buradaki 150 euro Türkiye'ye sattığınız ürünün parasının 150 euro olmasından bahsetmiyoruz aslında. Buradaki bahsettiğimiz nokta ajansın o gümrükten ürünü geçirirken kaç euro olarak beyan ettiği. Zaten bu noktada da 30 euronun çoğu ürün altında oluyor. Aslında ajans 1,5 doları da alması olacak bir durum diye düşünüyorum ama ajans da tabii ki de fırsatçılığını yapacaktır. Onlar da ticaret yaptığı için olabildiğince fırsatçılık üzerinden devam edecektir. Bu Instagram'ın kapanmasıyla birlikte de geldim Hollanda'ya gezmek istedim. Pasaportumun son 4-5 aylık bir süresi kaldı. Bu ayları da değerlendirmek istiyordum. Zaten planım vardı. Fırsattan istifade hemen çıktım geldim. Şimdi Fletcher Hotel diye bir yerdeyim. Birazdan yukarı çıkıp biraz sigara falan takılacağım. Daha sonrasında yarın Amsterdam'ın merkezine gidiyor oluruz. Gene çekebildiğim kadar video çekerim. Bir tane de araba için aparat almıştım aslına bakarsanız. Onu da anlatayım. Öyle kapatayım bunu. Arabaya takıyorsunuz navigasyonu veya yolu çekebileceğiniz bir şey. Arabaya takar takmaz zınk patladı. Bu yüzden kaliteli video satın arkadaşlar. Çok tilt oldum. Şimdilik görüşürüz.
Sesim <clears throat> nasıl geliyor bilmiyorum ama ikinci günden merhaba. Şöyle oteli göstereyim. Fletcher Hotel diye bir otel. Burası otelin otoparkı. Dün akşam Hollanda'ya Hollanda saatiyle 5 gibi indim. Her şeyi hallettim. Otele geldiğimde 6-6.30'tu. Oteli gösterdim. Genel çapta yukarıya aşağı gösterdim. Bugün de şimdi Hollanda'nın merkezine doğru gidiyor olacağım. Biraz bakınacağım ama ondan önce bir gidip buralarda bir yemek yiyeceğim. Yemek sorununu çözeceğim. Orayı da büyük ihtimal çekiyor olurum. Bu arada gene birkaç şey gördüm. Discord kapatılıyormuş, TikTok kapatılıyormuş, her şeyi <laughs> kapatıyorlarmış. Enteresan, bakalım ne olacak. Her zaman fırsat vardır. Ne kadar sıkıntılı bir durum olursa olsun fırsat yenisi çıkar. Bunlar kapanıyorsa bunların benzeri çıkar. Bizde herhangi bir değişiklik olmaz, o yüzden rahat olun. Bu arada hemen elimizdeki canavarı da göstereyim. Şu an acayip bir rüzgar sesi var. Eğer mikrofon buraya da güzel alıyorsa helal olsun. Elimizde böyle bir canavar var arkadaşlar. Ben normalde BMW i3 kiralamıştım ama biraz Avrupa'da araba kiralama muhabbetleri sıkıntılı. O yüzden bir Volvo kiralayabildik. Birazdan sürerken de bunu <laughs> gösteriyor olurum. Şu anlık görüşürüz. Bir yemek yiyip geleceğim. Bay bay. Şöyle yürürken çekeyim biraz. Hollanda'nın havası acayip değişik. Bir anda güneş açıp yanıyorsunuz. Bir anda esiyor, yağmur yağıyor ve üşüyorsunuz. Hatta az önce arabanın olduğu yer serindi. Şu an burası sıcak. Çünkü orası gölgeydi ama gölge değildi. Her yer gölge ama güneş var. Enteresan. Gidip şuralarda bir yerde bir yemek yiyip sonrasında gideceğim. Bisikletlerin çok büyük bir önceliği var. Arabalar dahi bisikletlere yol veriyor. Şu kırmızı yer bisiklet yolu. Buradan geçerken dikkat etmeniz gerekiyor. Burada da yürümemeniz gerekiyor. Hatta bir tane bisiklet geliyormuş. Bekleyelim geçsinler. Golf araçları. Gelesi yoktu, ben de geçtim. Acaba bisiklet yolları şehir merkezine kadar gidiyor mu? Bu akşam biraz bu tarafları gezerim. Buralarda ne var ne yok. Elektrikli şarj. Arabayı şarj ediyorlar. Nissan'ın bayisinin önündeymişiz. Bir gün kiralamak yerine şuradan tak diye alsak ya. Ne kadarmış bu menü arkadaşlar? Chicken'ımızı aldık. Domuzdan uzak durduk. 11.45 euroymuş. Böyle bir menü. Bunu yiyip bundan sonra arabada devam ediyor olurum.
Arabayı park edebilmek için bir yer buldum. Park ettim. Ama değişik bir park sistemi varmış. Önce ödemesini yapmam gerekiyordu. Yapamadım. Biraz millete sordum. Biri yardım etti. Bir saat için 6 euro park ücreti ödemiş oldum. Bakalım şimdi neredeyim diye soracak olursan Lahey'deyim. Lahey diye bir şehir merkezine doğru gidiyorum. Bakayım ne varmış ne yokmuş. Daha sonrasında tekrardan açıyor olurum. Biraz yolu çekerim. Şu an bisiklet yoluna girdim. Tramvay da böyleymiş. Burası biraz daha sakin bir kasaba gibime geldi. Buradan Rotterdam'a gidip bakacağım. Rotterdam'da bir yer seçerim. Tekne turu yaparım ya da Amsterdam'da tekne turu yaparız. Genel olarak böyle. Bir şey yok gibi. Bu arada bir saatlik sürem var. Bir saat içinde arabayı almam lazım. Lahey'de bir nehrin kenarında şöyle oturdum. Biraz keyfini sürdüm. Arabayı ücretsiz park edebileceğim yerler olmasına rağmen sanırım ücretli park edilen bir yere park etmişim. Ama önemli değil. Öğreniyoruz. Ne işime yarayacak bu bilgiler bilmiyorum ama. Şimdi buradan Rotterdam'a gideceğim. Orada bir gemi turu yapacağım. Liman turu bulabilirsem. Arabayı park ettim. Arabayı park ederken bir yere park ettim. Buraya park etmek ücretli mi diye bir kişiye sordum. O da Türk çıktı. Sohbet muhabbet ettik. Adı Yavuz. Yavuz abi bindi arabaya. Kız da yanındaydı. Evine bıraktım. Şuraya park edebilirsin. Bak burada Türk lokantaları falan derken bir saat geçti. Saat kaç şu an? Saat 10.30 falan. Şu anda da Dam Square denen Amsterdam'ın gece hayatının merkezine gidiyorum. Bakalım nasıl bir şeyler görüntü alabilecek miyim? Alabilirsem gösteririm size. Şimdilik böyle. Hollanda'da her yer bisiklet. Bisikletleri bu bisiklet bırakma noktalarına bırakmazsanız tak diye ceza yiyorsunuz. Buraların kapanıp gece hayatının başladığı dakikalardayız herhalde. Dam Square'ın ortasındayım. Biraz yoruldum, bir bank buldum ve çöktüm. Öyle insanlar izliyor. Sıkıldım, yoruldum, fazla yoruldum. Araba fazla uzakta. Nasıl döneceğimi düşünüyorum. Genel çapta tipler değişik. Çok fazla Türk var. Türkçe konuşmaya bazen çekiniyorum. Türkçe sövmeyin burada. İngilizce sövmeniz daha yararlı. Hollanda'nın Red Light'ı böyle bir yer arkadaşlar. Şu Gördüğünüz odalarda güzel şeyler olmuyor. Alabileceğim tek görüntü buradan bu.
여기가 아니라 여기.
Belki yürürken de birkaç görüntü alırım. Saat şu an 12 falan belki. Ama bayağı canlı. Öldüm, bittim, yoruldum. Fazla işi olmayan bir parkta oturdum. Şu an etraf çok sakin, sessiz. Bugün o kadar yürüdüm ki şöyle göleti göstereyim. Önümde gölet var. Ama bak bu kamerada daha iyi çıkıyor. Şurası full gölet. Şöyle bir park. Tam korku filmlerindeki gibi. Kimse yok. Saat gecenin 2.30'u. Red Light'tan alabildiğim görselleri, videoları aldım sizin için. Görmüşsünüzdür büyük ihtimal bu sahneden önce. Acayip yoruldum. Yani bugün belki bayağı bir adım attım yani, bilmiyorum. Saatimin şarjı yoktu. Kaç adım attığıma bakamadım. Daha hafif oturdum, dinlendim, arabaya doğru gidiyordum. Araba bu bulunduğum yerden şu an 2 kilometre. Ben buraya 3 kilometre yürüdüm. Arabayı 5 kilometre uzağa park etmişim. Yani en az arabaya git gel 10 kilometre yürüdüm. Bir de gün içinde yürüdüklerine falan derseniz öldüm. Yarın çok bir şey yapmayacağım. Yarın Hollanda'da çekmem gereken videolar var. Onları çekiyor olacağım. Büyük ihtimal çok dışarı çıkmam. Ondan sonraki günde dönüş zaten. Döndüğüm gibi de yeni projelere başlıyoruz. Bu Instagram'ın durumundan ötürü bir şeyler yapmamız lazım. Yoksa bekleyerek hiçbir çözüm elde edemeyeceğiz. Bu gecelik bu kadar. Tekrardan görüşürüz. Üçüncü günden selam gençler. Bugün çok dışarı çıkmayacağım. Dün biliyorsunuz ki 15 kilometreye yakın yürüdüm. Ayaklarım pert. Bugün çekmem gereken videolar var. Hatta şu an onlardan bir tanesini çekiyorum. O şekilde yine gün içinde haberdar ediyor olurum. Telefon biraz benden uzakta. Hollanda'da hırsızlık çok. Çalma riskleri var. O yüzden şu anlık görüşürüz. Şöyle buranın sessizliğine, yeşilliğine, insanların ne yaptığına bakalım biraz. Bir çift gidiyor, diğer çift gidiyor. İnsanlar mutlu arkadaşlar. Ha, yine bir bisiklet yakaladık orada. Kaldığım otel şuranın solunda. Nisan göstermiştim bayisini. Aa, arabaya benim yakıt almam lazım. Abi araba hangi yakıt alır onu da bilmiyorum. Bunun etrafı çekmesi çok eğlenceli lan. Drop'u bırakalım mı arkadaşlar? Video kaydı yapalım. Son bir gün kaldı. Heyecanla dönmeyi bekliyorum. Bugün full video çekişleriyle geçecek. Reklamları falan düzenleyeceğim. Yarın sabah da 12'de uçağımız var.
Ya da belki akşam arabayla çıkarım. Arabaya benzin almam lazım. Ya da yakıt, neyse bilmiyorum artık. O aklıma geldi. O arabanın onu halletmek isterken de şu taraflarda güzel nehirler var. Doğa iç içe. Oraya bir gidip biraz açarım. Video vloga bakarız, bir şeyler ekleriz. Sonrasında arabaya yakıt koyarız. Umarım yanlış yakıtı koymam. Sabah erkenden gidip arabayı teslim edip Türkiye'ye dönüş ve yurt dışı mağazalarının satışlarına başlıyor oluruz. Öyle genel çapta vlogda bir bilgi vereyim dedim. Şu anlık görüşürüz. Pizzamızı alıp bugün de son gün olarak konuşmamızı yapıp videoyu bitirelim. Birazdan tekrardan bakıyor olacağız. Pizzamız da New York Fries'den New York diye bir pizza. Şurada da bir içeceğim var. Genel çapta Hollanda için yorum yapayım. Ben genel olarak çok popüler, herkesin gittiği yerlere gitmeyi seven bir insan değilim. Ben genelde böyle yerel halkın olduğu, daha fazla popülaritesi olmayan kahvelerinde, kahvehanelerinde, kafelerinde çay içip sohbet muhabbet etmeyi daha çok seviyorum. Çünkü bu hem o insanların kültürünü öğrenebilmek için hem böyle zaten popüler olan yerleri görmesi o kadar da zor değil. Önemli olan bu havayı tatmak, suyunu tatmak, bu ortamın içinde, ambiyansın içinde olmak ayrı bir şey. Hollanda hakkında gördüğüm şey mesela çok fazla Türk yaşıyormuş. Hatta burası da büyük bir ihtimal bir Türk alanı gibi bir şey. Az önce camiden bir ezan okundu. Namaza gitti insanlar. Demek oluyor ki burada da Türk çoğunlukta bir yer. Bunları görmüş oldum. Hollanda genel çapta güzeldi. Havasını beğendim. Değişik bir havası var ama ben genelde yaz aylarını çok sevmeyen bir insanım. O yüzden havası güzeldi Hollanda'nın. Çok video nasıl gözüküyor bilmiyorum ama ben de böyle sanki 10, 15 FPS'miş gibi gözüküyor. Neyse, önemli değil. Genel olarak da Hollanda biraz yerel pazarmış gibi hissettirdi bana. Daha çok insanlar zaten banka olarak İDEA Bankası'nı kullanıyor ama İngilizce bilenlerin oranı da gerçekten çok fazla. Avrupa'da en çok İngilizce bilen ülkelerden bir tanesi. Hatta birincisi diye biliyorum. Ama ona rağmen İngilizce bir mağazayla burayı hedeflediğimde istediğim gibi bir verim alamamıştım. Büyük bir ihtimal insanlar burada biraz daha yerelci, kendi dillerinde alışveriş yapıyorlar. Eğer Hollanda'ya tekrardan bir mağaza deneyecek olursam büyük bir ihtimalle bu mağazayı Flemenkçe yaparım. O şekilde reklama çıkarım. Genel çapta güzeldi. 3-4 günlük. Bugün bu gece yatacağım. Yarın 12'de uçak var. Arabayı teslim edeceğim. Arabaya şimdi bir benzin koyacağım. Ne koyacağım da bilmiyorum. Onu da artık bulacağım. Sonrasında da şey olurum. İstanbul'a geri dönüyor olurum. Bu arada reklamları da bugün düzenledim ve açtım ben. Instagram olmamasına rağmen Avrupa'ya düzenledim. Hangi ülkelere çıkacağımı ve Türkiye'de bir denemek için açtım. Bakalım onların sonuçlarını da görüyor oluruz yakında zaten.
Güzeldi bence. Vlog biraz belki boş geçmiştir. Çünkü bazı yerlerde video kaydı <laughs> alamadım. Red light gibi. Genel çapta da o gün bir Türk bir arkadaşla tanışıp, daha doğrusu abim diyebileceğim, babam yaşında bir adamla birlikte bana Amsterdam'ı biraz gezdirdi falan. Video çekmeye pek fırsatım olmadı. Ama genel çapta güzel ve eğlenceliydi. Çok da bir şey gösteremedim ama dediğim gibi ben böyle daha ara sokaklarda, daha tenha yerlerde olmayı seviyorum başka ülkelerdeyken. Bu ülkeyi tanımam için benim daha çok işime yarıyor. Daha güzel oluyor. Size de tavsiye ederim. O zaman bu videodan bugünlük bu kadar. Bu videoyu da ben kendim çekmek istedim. Arkadaşlar emek vermeden gerçekten hiçbir şey olmuyor. Şu an saat Türkiye ile saatinde 4.30-5 gibi bir şey. Şu an Hollanda'da da saat bir saat geride 4 diyelim. Hala çalışıyorum. Şöyle bir manzaram var. Bu manzaranın yanında saat 4'e kadar çalıştım. Hollanda'da şöyle bir otel odasında güzel bir tatil normalde benim için. Ama buna rağmen bir sürü video çektim. Bir sürü insan sorusunu cevapladım. Instagram tam bugün açılmıştı. Bunlarla uğraştım. Çalışmadan gerçekten hiçbir şey olmuyor. Ve yarın sabah 9'da kalkıp uçağa gitmem gerekecek. Arabayı teslim etmem gerekecek. Ama buna rağmen çalışmak zorundasınız. Her ne kadar uzaktan gözüktüğünde sistem oturmuş hiçbir şey yapmıyor gibi olsa da gerçekten çalışmadan geçirdiğim 5 dakika bile yok. Eğer tatildeysem bazen tatilde çalışmıyorum. Ama evdeysem ve bir işim yoksa hiçbir şey yapmadığım günde bile hepinizden daha fazla çalışmış oluyorum. Biraz uzun konuşacağım. Sonra da videoyu bitireceğim. Gene belki mantıksız bir video olacak ama eskiden hep Messi'ci bir insandım. Yeteneğin çok önemli olduğunu düşünen bir insandım. Belli bir yaşımdan sonra Ronaldo'cu olmaya başladım. <clears throat> Biraz saçma ama gerçekten bu hayatta yetenek önemli bir şey. Ama yetenek size verilen bir şey. Yeteneğiniz yoksa da çalışarak her şeyi elde edebiliyorsunuz. Gerçekten ve gerçekten. Bu yüzden Ronaldo'cuların çalışma azmine hayranım. Ne kadar fazla çalışma azminiz varsa o kadar yetenekli olabiliyorsunuz. Yetenek ve çalışma bir araya geldiği zaman sizi durdurabilen hiçbir şey olmuyor. Bu yüzden çalışmayı ihmal etmeyin. Ama doğru şeyi çalışın. Çalışmaktan kastım oturup saatlerce bir şey için uğraşın ve amacınız olmasın değil. Yapmanız gereken şeyleri planlayın.
Ne yapmak istediğinize karar verin. Daha sonrasında atmanız gereken adımları anlayın ve adım adım gidin. İlerideki plana göre gitmeyin. Atmanız gereken adımın ve anın tadını çıkartın. Yoksa bir yerde sıkılacaksınız ve motivasyonunuz bitecek. Motivasyona göre gideceksiniz. Sizde olması gereken şey tamamıyla disiplin arkadaşlar. Disipline göre gitmek için de uzun soluklu bir hedef noktası koyacaksınız. Bu hedef noktasına gitmek için küçük adımlar belirleyeceksiniz. Bu küçük adımları takip edeceksiniz ve yapmanız, düşünmeniz gereken şey bu küçük adımlar olması gerekiyor. Bu küçük adımları takip ettikçe bir bakacaksınız ki robotlaşmışsınız. Gerçekten iyi noktalara gelmişsiniz ve disiplininiz gelişmiş. Bazı şeyleri yapmak istemeseniz bile o yapacağınız adımdan aldığınız keyiften dolayı disiplininiz de bununla birlikte gelişmiş oluyor. Çok uzun bir video oldu. Çalışmaya devam.